Bu saatin kolları eğer ben onları çevirmezsem nasıl çalışır sizce?
Hiç çalışmaz.
Çalışmaz. Şu anda çalışmıyor. Kendi kendine ama oradaki çalışıyor. Ben çevirmiyorum. Nasıl çalışıyor?
Çünkü yeni saat.
Yeni saat. Yeni saatin bundan farkı ne?
Saat de boyalar aynı değil.
Fikriniz yok mu? Boyaları aynı değil. Başka? Söyle Zeynep.
Çünkü bu saat bozuldu.
Bu bozuldu.
Diğeri bozuk değil.
Zeynep.
Çünkü o daha yeni geldi.
O yeni. Neva? <laughs> Çocuklar, o zaman size bir ipucu vereyim. Yiğit Mert lütfen burayı izle. Yiğit Mert burayı izle. İpucu.
Pil yok.
Evet.
Ama pili olduğu için çalışıyor.
Evet, işte böyle. Peki pil ne işe yarar?
Pili çalıştırmak için.
Ne yapıyor da çalıştırıyor?
Pil enerji verip bunu çalışmasını sağlıyor.
Ya size de bir şey öğretemiyorum ben ya.
Bazıları da güneşten enerji alıyor.
Ya işte bu kadar ya. Ben ne diyeyim ki? Pilin içindeki enerji tabii bitene kadar onu çalıştırıyor. Enerji bitince zaten pil bitti.